Herkese merhaba arkadaşlar. C Sharp serisinin for döngüsü için ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir sayının faktöriyelini hesaplamayı göstereceğim. Kitap önerisi isteyen arkadaşlar için CodeLab beş nokta sıfır C Sharp beş nokta sıfır kitabını kullanıyorum. Örneklerimi olabildiğince kendim yazmaya çalışıyorum ama bazı örneklerde oradan aldığım kabul. Ee, hemen başlayalım. Integer i sayı ve fact eşittir bir diyorum. Faktöriyeli hesaplamayı unutmuş olan arkadaşlar olabilir. dört sayısının faktöriyelini hesaplamak için dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir şeklinde yazıyor ve bunun sonucunda yirmi dört buluyorduk. Bunu da aklınızda tutun. Hemen devam edelim. Sayı eşittir convert to otuz iki. Sıcaktan herhalde yazamıyorum nedense. Hava çok sıcak. Biraz önce tanımladığım değişkeni kullanacağım. Bu sefer değişken tanımlamak yok demiştim. İ küçük eşittir sayı. Sayı değişkenini içine alarak i'yi birer birer arttırıyorum. Benim bu noktalı virgülle başım dertte. Ara ara unutuyorum böyle. dört çarpı i. Şimdi bir önceki videoda anlattığım üzere normalde tek satırlık işlemler için parantez kullanmamıza gerek yok demiştim ve kullanım olarak bu şekilde de kullanabilirsiniz demiştim hatırlıyorsanız. Ee, bunu bu şekilde de kullanabiliriz. Bu şekilde de kullanabiliriz. Bu şekilde kullanalım. Bu video böyle olsun. Nokta show. Önce sayı değerini ekrana yazdırıyorum. Bu sayı değerinin sayısının faktöriyeli artı diyorum. Fact diyorum. Fact değişkenini şu an ekrana yazdırmak için mesaj box'ı kullanıyorum. F beşe basarak çalıştıralım. İlk önce dört sayısını, hatta şu formu şöyle biraz ortaya getireyim. Görün, iyice görün. dört sayısının faktöriyeli yirmi dört. beş sayısının faktöriyeli de yüz yirmiymiş arkadaşlar. Sayısının önüne bir adet boşluk eklersem birleşik yazmayı önlemiş olurum.
altı sayısının faktöriyeli yedi yüz yirmiymiş. Doğru bir şekilde hesaplıyor. Ee, örneğimizde hiçbir hata yapmamışız. Form üzerine gelip F dört tuşuna basarak Properties penceresini getiriyorum. Burada Start Position seçeneğiyle Center Screen diyorum. Bu ekranın, e, tam ortasında formu getirecek. E, bu arada şundan da bahsetmeyi unutmuşum. Hazır video, e, kısayken onu da anlatayım. Properties penceresi görmüş olduğunuz üzere ben de sağda, e, ve üstüne tıkladığım zaman geliyor. Şu iğne gibi olan, hatta iğne galiba bu. İğne gibi olan şu iş, e, ifadeye tıklarsanız bunu buraya sabitlemiş oluyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sosyal medya adreslerimizi sağda görüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolay gelsin.